Akciğer kanserinin sebeplerini saysak, çevresel koşullar, sigara, genetik, yaşam tarzı en çok hangisi etkili?
Hı hı. Pasif sigara içen kişilerde, yani maruz kalan kişilerde de kanser de görülüyor. Kronik akciğer hastalıkları, astım, koah gibi durumları da görebiliyoruz. Şu anda kanser yapar mı elektronik sigaralar, bununla ilgili net bir bilgimiz yok. Sigaranın zararlı etkilerine kadınlar erkeklere göre daha açık olabilirler.
Efendim merhabalar, İyileşme Burada Başlar'a hoş geldiniz değerli takipçilerimiz, izleyicilerimiz. Bugün yine çok önemli bir konuyu konuşacağız. Biliyorsunuz bu programı Biruniüniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi ve Haberler nokta com işbirliğiyle toplum sağlığı ve farkındalık adına gerçekleştiriyoruz. Çok önemli bir konu başlığımız var. Son yıllarda giderek artan kanser türlerinden biri akciğer kanserine, sigaranın ve tütünlü mamullerin akciğer kanserine etkisini ve de sigarayı bırakma konusunu konuşacağız. Kiminle çok kıymetli hocam, göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Sinem İliaz bizlerle birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Şimdi akciğer kanseri. Benim kendi hayatımdaki örnekler, tecrübeler ki ben maalesef babamı altı yıl önce akciğer kanserinden kaybettim. Ee, ve şunu biliyorum, sağ kalım süresi oldukça kısa idi ve iki türü vardı bildiğim kadarıyla. Özellikle küçük hücreli olan da sigara, tütünlü mamullerin kullanımına oldukça bağlıydı.
Evet, doğru.
Doğru mu biliyorum?
Doğru. Şimdi aslında birkaç farklı tipi var ama ana olarak iki gruba ayırıyoruz. Küçük hücreli akciğer kanserleri ve küçük hücreli olmayanlar diye.
Hı. Evet.
Küçük hücreli olmayanların gidişatı yine birbirine biraz daha fazla benziyor diye küçük hücreliyi biraz ayrı tutuyoruz. Çünkü küçük hücrelinin seyri çok hızlı.
Hı.
E, hasta tedavi olmazsa eğer çok hızlı kaybedilebiliyor.
Hı hı.
O yüzden birazcık daha farklılık gösteriyor.
Hı hı.
Sigarayla çok ilişkili dediğiniz gibi.
Peki hocam, akciğer kanserinin sebeplerini saysak, çevresel koşullar, sigara, genetik, e, yaşam tarzı en çok hangisi etkili?
Hı hı. En çok sigara içmek etkili. Diğer dediğiniz sebepler de geçerli sebepler elbette ama şimdi yani on kişi seçsek akciğer kanseri olmuş. Bunların dokuzunda sigara öyküsü mutlaka buluyoruz açıkçası. Kalan bir kişide de mesleki bir kimyasal maruziyeti, solunum yoluyla aldığımız hava kirleticileri örneğin, genetik faktörler. Yani hiç sigara içmeden de akciğer kanseri olunabiliyor ama daha azınlık grupta bunlar.
Var. Yani şunu söyleyebilir miyiz? Şu kadar paket yıl sigara içtiyseniz ya da maruz kaldıysanız dumanına akciğer kanseri olma oranınız yüzde
Hı hı.
Ya o kişiden kişiye çok değişen bir şey yok, hayır söyleyemeyiz.
Bunu söyleyemiyor muyuz henüz?
Yani bize geliyor hastalar mesela elli yıldır bir paket iki paket sigara içen hasta görüyorum. Ömrünü tamamlıyor, hasta kanser olmuyor. Ama yeri geliyor on beş yıldır bir paket sigara içiyorum diyor ya da yarım paket sigara içiyorum diyor. Hastada kanser tespit edebiliyoruz. Yani bizde bir deyiş vardır, hastalık yok, e, hasta, hasta vardır diye aynı şekilde.
Hasta var.
E, yani orada ömür biçmek ya da yüzde söylemek çok zor. Yani çok farklı.
Ama çok etkili olduğunu söylüyorsunuz sigara kullanımının toplumda.
Kesinlikle öyle. Tabii ki.
Peki hocam, şimdi akciğer kanserinin en önemli belirtisine bir de sinsi sinsi ilerleyen bir hastalık mı bu?
Hı hı.
Bir anda atıyorum dördüncü evredesin denilebiliyor çünkü.
Evet, şimdi akciğer kanserinin genel olarak şikayetleri neler olabilir diye bakarsak böyle kanlı balgam en insanı çabucak doktora götüren şikayetlerden bir tanesi. Onun dışında genellikle bu kişiler sigara içiyor olduğu için, e, öksürükler, balgam çıkarmalar, e, sabahları bunlar genellikle yoğun oluyor zaten.
Sabahları.
Bizi uyaracak olan şey öksürüğün karakterinde bir değişiklik olabilir. İşte balgam miktarında bir değişiklik olabilir.
Hı.
Belki rengi biraz değişiyor olabilir.
Hı.
Günün sabah saatlerinde değil daha gündüz gün içerisinde dağılacak şekilde şikayetleri oluyor olabilir. Yani hastalarda rutinin dışında bir ufak ufak belirtiler verebilir. Ama bunları fark etmek bazen gerçekten çok zor oluyor.
Hı hı.
E, hastaların göğüs ağrısı, sırt ağrısı ya da bu evre dört dediğiniz yayılmış kanserlerde de çeşitli yerlere yayıldığı için oralara ait belirtiler görebiliyoruz. Akciğer niye fazla belirti vermiyor? Çok yumuşak bir organ, süngere çok benzetebileceğimiz bir organ.
Evet. Evet.
İçinde, orta kısımda bir yerde orada tümör gelişiyor ve çok büyüyene kadar hiçbir şikayet yaratmayabiliyor.
Hı.
Ta ki önemli bir organa bası yapana kadar ya da orada harabiyet yaratana kadar. Diyelim ki göğüs duvarınızda yaklaşık bir tümör varsa belki şans olabilir, göğüs ağrısıyla başvurabiliyor hastalar. Yani böyle bir şikayet yaratması için eğer özellikle de merkezi bir yerde yerleşmişse çok zaman geçebiliyor.
Eskiden kadınlarda daha az görülür diye biliyorduk.
Evet.
Şimdi durum değişti mi akciğer kanserinde?
Tam tersine dönmedi. Hala erkeklerde çok daha sık görüyoruz. Ee, ama kadınlardaki oran giderek artmaya başladı. Bunun da kadınların hayatın içerisindeki rolünün değişmesiyle de alakası var. Artık kadınlar çok daha fazla sigara içer oldular. Ee, bu nedenle de sigara ile ilişkili olan kanserlerde de haliyle artış görüyoruz. Ama bunun dışında mesela kanserin, e, akciğer kanserinin sigara içmeyen kişilerde de görülebilir olduğunu söylediğimizde mesela bu grup daha çok kadınlarda görüyoruz bunu.
Evet.
Yani
Neden peki? Hiç sigara içmedi, belki maruz dahi kalmadı. Benim de çevremde var.
Hı hı. Evet.
E, ve çok şaşkınlık duymuştum ilk e, haberi aldığımda.
Hı hı.
Neden oluyor bu?
Ee, burada şöyle bazı hipotezler var. Kesin bir sebebini bilmiyoruz elbette. Bazı kişilerde genetik yatkınlık oluyor. Ee, bazen de şöyle deniyor. Sigaranın zararlı etkilerine kadınlar erkeklere göre daha açık olabilirler. Yani bununla ilgili tolere edemiyoruz.
Tolere mi edemiyoruz?
Daha çabuk kansere döndürüyoruz mesela vücut olarak bunları. Bunların kesin cevabı yok şu an hala.
Hı.
Neden kadınlarda daha sık olduğunu bilmiyoruz ama sigara içmeyen birinde kanser görüyorsak akciğerlerde bunun kadın cinsiyette olma ihtimali biraz daha fazla oluyor.
Peki belirtilerini saydınız. Kanlı balgam, bazen tümör Organlardan birine sirayet ettiyse ki metastazı da çabuk, değil mi?
Evet. Hı hı. Evet, yapar. Özellikle küçük hücreliği genellikle biz erken seviyelerde yakalamakta büyük güçlük çekeriz.
Çok mu zor?
Çünkü çok hızlı büyüyen bir kanserdir. Zaten şikayet az yarattığı için çok ileri boyutlarda genellikle hasta fark edebiliyor oluyor. Metastazlarından yakalıyoruz. Şiddetli bel ağrıları, göğüs ağrıları, yeri geliyor beyin metastazı oluyor, kişilik değişiklikleri veya nöbetle gelebiliyor hastalar. Bu tarz şikayetler bize getiriyor genellikle.
Peki hocam, akciğer kanseri tanısı ve evrelemesini soracağım. Çünkü biliyorum ki evre çok önemli. Ee, ve şunu da merak ediyorum. Tarama şansı var mı akciğerine?
Evet, şu anda var. Çok, yani şöyle mucize bir yöntem keşfedilmiş değil ama sadece tarama yöntemi olarak düşük dozlu kontrastsız tomogra-, tomografi çekilmesi öneriliyor akciğerlere yönelik olarak yüksek riskli gruba.
Tamam. Kimler çektirsin?
E, elli beş yaşın üzerinde son on beş yıldır diyelim ki günde bir pakete denk gelecek kadar sigara içmiş kişiler varsa elli beş yaş ile seksen yaş arasını taramak daha çok öneriliyor. Böyle bir sigara öyküsünü biz yüklü bir sigara öyküsü kabul ediyoruz. Bu kişiler eğer son on yıl içerisinde sigarayı bırakmış değillerse, yani on yıldan eski bırakmış olanı taramamıza gerek yok, riski artık çok azalıyor, o anlamda söylüyorum.
Öyle mi?
Evet, on yıldan beri içmiyorum diyen bir kişinin tarama grubuna girmesine gerek yok. Risk grubunda saymıyoruz onu. Ama yakın zamanda bırakmışsa eğer on yıl içerisinde bu kişilerin taranmasını öneriyoruz.
Hı.
Bunu da yıllık tomografi çekerek yapıyoruz. Akciğerini tarıyoruz.
Her sene bir kere.
Evet, düşük doz yapması, yapılması tercih edilen şey, yöntem. Çünkü tomografide de biz radyasyon veriyoruz. Sonuçta radyasyon da kanser yapabiliyor. Bu hasta grubu yüksek riskli kabul edildiği için, e, orada düşük dozlu tomografiyle taramak, e, erken yakalanma, işte hastanın ömrüne ömür katma diyelim ya da ömrünün kısalmasını engelleme anlamında yararlar gösterdiği kabul ediliyor.
Sağ kalım süresi nedir akciğer kanserinde?
Akciğer kanserinin tipine göre değişiyor.
Tamam.
Ee, biz genel olarak beş yıllık, e, sağ kalım oranları ile ilgili konuşuyoruz. E, bunları çok söylemek istemiyorum, moral bozuyor olduğu için, ama çünkü herkesin alacağı tedaviye vereceği yanıt çok farklı.
Hı hı.
Yani bir kişi çok umutlu olduğumuz bir kanser tipini mesela tanı olarak alıyor ama tedaviye dirençli çıkabiliyor. O nedenle de o kişide yüz güldürücü bir sonuç almayabiliyoruz. Ama bir başka kişi çok kısa yaşayacak dediğimiz bir kişi mesela, bu yeni yüz güldüren tedavi yöntemleri var şimdi, akıllı ilaçlar, işte immünoterapiler gibi.
Hı hı. Evet, immünoterapi.
Onlarla hiç beklenmedik bir ömür kazanabiliyor hasta. Yani bu ne demek? Akciğer kanserinden kurtuluyor diyemiyoruz belki.
Kür olmuyor mu asla akciğer kanseri?
Erken yakalananlar oluyor, evet, ama ileri yakalanan hastalarda bizim karımız hastanın, e, ömrünü uzatmak ya da daha konforlu yaşamasını sağlamak.
Oluyor. Hı hı.
Amaç bu oluyor ne yazık ki. E, yeni tedavi yöntemleriyle süreler çok uzayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar dedim ki bir kişisel, o yüzden yüzde vermek çok uygun değil.
Şimdi bir türü cerrahi olabiliyor bildiğim kadarıyla tümörün yerine bağlı olarak.
Hı?
Bir türünde de sadece medikal tedavi şansımız var. Biraz tedaviyi anlatalım mı?
Evet. Tamam.
Erken evrede yakaladığımız vakalarda ilk tercihimiz akciğer kanserinde, e, cerrahidir. Yani tamamen o tümörün oradan çıkarılmasıdır. Medikal tedavi dediğimizde onkologların verdiği tedavilerde kemoterapiler, akıllı ilaçlar, e, bunlarla ve bunların yanına radyoterapi eklenerek ameliyat edilemeyen olgularda tedavi sunuyoruz. E, bu tedavilerle tamamen kür elde etmek mümkün olmayabiliyor bazen ileri vakaysa.
Hı hı.
Yine çok sınırlı vakalar ama cerrahiye uygun değil diyelim ki o zaman kür kabul edebileceğimiz bir tedavi protokolü uygulanabiliyor.
Hı.
Onun dışında erken yakaladığımız olgu demek akciğere sınırlı bir kanser, lenf bezlerine çok fazla sıçramamış bir kanser. Böyle yakaladığımızda tümör boyutları çok da büyük değilse cerrahın onu oradan tamamen çıkarması, sonrasında gerekiyorsa kemoterapi ya da radyoterapinin tedaviye eklenmesi çok daha, e, uzun bir hayat, sağ kalım sağlıyor bize.
Hı. Pasif içiciliğe geleceğim hocam. Şimdi hepimiz şöyle zannediyoruz. Ben içmiyorum ki.
Hı hı.
Oysa hani kapalı alanlarda tütün ve tütünlü mamullerin kullanımı iki bin dokuzdan beri Türkiye'de de yasaklandı. Ama ne kadar uyuluyor? Vallahi bu tartışma konusu.
Evet, artık uyulmuyor artık.
Evlerde ne kadar uyuluyor? Bu da tartışma konusu. Bir de son yıllarda özellikle gençler arasında çok popüler olan elektronik sigaralar, paflar maalesef. Ailelerinin yanında içiyorlar ben görüyorum ya. Gencecikler yani nasıl bir şey anlayamıyorum onu. Biz eskiden saygıdan bile yapmazdık bunu. Şimdi bayağı annesinin babasının yanında içiyor çocuk.
Evet.
Ee, bunların ve de nargile
Hı hı. E, pasif sigara içiciliğinden bahsedeyim.
etkisi.
Pasif sigara içen kişilerde, yani maruz kalan kişilerde de kanser de görülüyor. Kronik akciğer hastalıkları, astım, koah gibi durumları da görebiliyoruz. Bir kere bu kesinlikle sağlık zararları oluşturabilen bir durum. Pasif sigara içiciliğinin yanında üçüncü el sigara dumanı diye bir şey daha var. Mesela burada Evet, yani buradan mesela kalktık, gittik, burada birileri sigara içti diyelim ki, ardından gelen kişi oturuyor, burada sandalyeye, masaya dokunuyor mesela, bu yüz-, yüzeylerden yine sigaraya maruz kalmış oluyor.
Üçüncü el sigara dumanı. O da mı etkiliyor?
Bu da etkili ama bundan direkt kanser olur mu? Bu daha kesin değil ama bundan da biz maruz kalmış oluyoruz sigaraya yani. Bu çocuklar için özellikle önemli bir konu olabileceği için söylüyorum. Ee, bunun dışında nargile, sigaraya eşdeğer kabul ettiğimiz bir, e, tütün ürünü aslına bakarsak. O yüzden masum bir alışkanlık değil.
Hı hı.
Öyle aromalarının olması, suyun içinden çekerek nefesle çekiliyor olması bu onu daha zar-, az zararlı hale getirmiyor.
Hı.
Elektronik sigaralara, paflara gelecek olursak bu gençler arasında salgın halinde. Neyse ki ülkemizde şu an satışı yasak ama her yerde var, o ayrı.
Bulunabiliyor tabii.
Ee, yine Avrupa'da, Amerika'da satışı da serbest. Orada dediğiniz gibi çok normal bir alışkanlık haline geldi. Aslına bakarsak bu, e, elektronik sigaraların normal sigara içiciliğine bir ön basamak olduğu zaten söyleniyor. Gençleri böyle elektronik sigaraya bağımlı hale getirip ilerleyen zamanda normal sigarada içiciler haline getiriyorlar. Ee, burada şu anda kanser yapar mı elektronik sigaralar, bununla ilgili net bir bilgimiz yok. Ama onların içinde farklı solüsyonlar, farklı kimyasallar olduğu için soluk yoluyla aldığımız her türlü kimyasalın akciğerde, e, rahatsızlıklara neden olma ihtimali çok yüksek.
Hı hı.
Ee, kısa dönemde bizim görülen sonuçlarımız şöyle, özellikle gençler arasında yoğun bakım yatışları gerektirecek solunum yetersizliklerine neden oluyor. E, akciğerlerde iltihaplanmalara neden oluyor. Gencecik insanlar sırf nargile, şey, sırf elektronik sigara içiyor oldukları için bu şekilde e, solunum yetmezliği tablolarıyla karşımıza gelebiliyorlar. O yüzden hiç masum bir alışkanlık değil bu paflar, elektronik sigaralar.
Hı.
Ee, özellikle bunların içindeki farklı aromalar gençleri çok cezbediyor.
Evet.
E, ve ailelerin arasında da mesela fark edilemiyor olmasının sebebi de bu olabilir. Normal sigara kadar kötü bir kokusu yok. Daha hoş kokularla gençleri cezbettikleri için ailelerin de haberi olmamış oluyor tabii ki.
Cazip hale geliyor.
E, bu konuda biraz daha dikkat etmek lazım. Yani böyle bir farklı bir alışkanlık var mı yok mu, onları kolaçan etmesi lazım ailelerinde. Çocukları her ne kadar her ne kadar yapabileceksek. Onun dışında bunların içerisinde de nikotin var. Nikotin içtiğimiz zaman, yani nikotini aldığımız zaman bağımlı hale geliyoruz. Daha sonra bu alışkanlık devam ettiği sürece bu yetersiz kalacak, daha fazla tüketmek isteyecekler. Bağımlılık böyle bir şey çünkü. Daha azıyla yetinemez hale geliyor insan.
Hı hı. Yani sigarayı bırakmak için ben elektronik sigaraya başladım.
Hı hı.
Paf kullanıyorum. Bu hikaye. Doğru mu?
Evet, evet. Yani bunu sadece çok kısa dönem kullanabiliyoruz. Zaten başta elektronik sigaraların çıkma dönemi ya da doktorlar tarafından onaylanma dönemi bu şekilde başlamıştı.
Oydu.
Evet. Yani sadece sigara bırakmakta çok çok zorlanacak, çok yüklü sigara öyküsü olan kişilerde çok kısa dönem kullanımlarını önerebiliyoruz.
Hı hı.
Ama bunun kronik bir kullanım halinde olmaması gerekiyor. Hayatlarından çıkarılması gerekiyor elektronik sigaraların. O da bağımlılık çünkü bitmiyor.
Hocam sigarayı bırakmak isteyenler ne yapmalılar?
Sigarayı bırakmak isteyenler öncelikle kararlı olmalılar. Belli bir plan dahilinde hareket etmeliler. Çünkü hayatın akışına bırakırsak sigarayı bırakmak çok güç hale geliyor. Gerçekten kolay bir şey değil belki. Motivasyon istiyor, irade istiyor. Burada da yine kullanılabilecek ilaçlar var. E, kişilerin bu motivasyonunu destekleyecek ya da yoksunluk şikayetlerini yaşamalarını azaltacak ilaçlar. Bunların bazıları direkt nikotin vermek üzerinden çalışıyor. Örneğin nikotin bantları var, sürekli sakızlar var, spreyler var.
Evet, sakızlar var.
Şimdi pastiller var. Sakız çok sevmiyor bazen hastalarımız. Onlar için pastil ya da dilaltı spreyler var, çok uygun olabilir. Anında nikotini veriyor hızlıca mesela. Oradan tükrük yoluyla kana geçiyor bu nikotin ve siz sigaradan aldığınız tatminin bir benzerini, aslında nikotin alıyoruz ya sigarayla da, onunla da bir benzerini yakalamış oluyor.
Hı. Bunun zararı yok mu? Kana geçiyor.
Daha düşük dozda nikotin veriyoruz.
Ondan. Ha, tamam.
Evet. Yani sigaradan aldığı nikotini almamış oluyor ama daha düşük düzeyde aldığı için hastanın beyninde bir tatmin duygusu yaratıyor bu sigarayla alakalı olarak.
Hı hı.
O anı geçiştirmenize yardımcı oluyor. E, bu ataklar ya da krizler olabiliyor çünkü sigara bırakma dönemlerinde. iki üç haftalık bir zorlanma sürecinden sonra sigara bırakma çok daha kolay hale gelecektir. Hastalarımızın geri dönüşleri genellikle ilk iki üç haftaki dene-, haftadaki denemeleri sonrasında olabiliyor çünkü.
Hı.
Biraz daha sabırlı olurlarsa, e, o dönemi atlatırlarsa her şey daha kolay oluyor. Bu dönemi geçiştirmekte bu ürünler kullanılabilir. Bir de tablet olarak kullanabildiğimiz ilaç formları var.
Tamam.
Bunlardan bir tanesi bir süredir piyasada yoktu içindeki nitrattan dolayı.
Biliyorum.
E, şimdi onların düzeltilmiş halini tekrar piyasaya sürdüler. Eski ismiyle geçmiyor ama çok etkili bir ilaçtı. Eski kullan Tavsiye ediyorum çünkü eski dönemde de kullandığımız sırada da sigara bırakma ürünü olarak çok işimize yaramıştı.
Tavsiye ediyor musunuz? Tamam.
Hastalarımız da çok memnun kalmışlardı. Ee, yani bu çaresiz bir durum değil ama sadece kullanacağım ilaca ya da takviye ürüne bırakayım bu işi, sigarayı bana onlar bıraktırsın hiçbir işe yaramaz.
Motivasyon.
Motivasyon çok önemli. Bunlar bize yardımcı olacak şeyler.
Peki sigarayı bırakan bir bireyde neler ne kadar sürede değişiyor?
Evet. E, hemen ilk gün içerisinde nabız azalmaya başlıyor. Tansiyon daha iyi hale geliyor. Aşağıya doğru inmeye başlıyor. Onun dışında birkaç gün içerisinde e, hastanın koku duyusunun, tat duyusunun daha da geliştiğini fark ediyoruz. Yemeğimden daha çok keyif almaya başladım. Fark etmediğim kokuları fark eder oldum diyebiliyorlar.
Evet.
Yine bu süreçte sigara kokusu insanlara çok kötü gelmeye başlayabiliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, ve de o da, o da bırakmayı kolaylaştırabiliyor. Daha uzun vadeli olarak da mesela e, yaklaşık bir on yıl geçtikten sonra kanser riskimiz çok belirgin olarak azalıyor. Daha kısa bir süre içerisinde yine kalp krizi geçirme riskimiz azalıyor.
Hı.
Bunlar tamamen yok olur mu, sıfır olur mu? Hiçbir zaman kanser riskimiz hiçbir, hiç zaman hiç içmemiş bir insan kadar azalmayacaktır.
Hı.
Ee, ama yine de çok belirgin olarak azalıyor ki risk grubuna girmiyor, tarama yapmıyoruz dedim on yıl içmeyen kişileri. Ee, genel olarak bunları söyleyebilirim.
Peki, e, akciğer, siz tabii işte hem röntgenlerde hem B T'lerde görüyorsunuz.
Hı hı.
Sigara içmiş bir kişinin akciğeriyle içmemiş birinin ya da bırakmış birinin akciğerini yan yana koysanız, şöyle gözümüzün önüne bir getirmenizi rica etsem.
Hı hı.
Hani her ne kadar e, o Meret'in paketleri üzerinde olsa da e, bu arada tekrar söylüyorum, sigara sağlığa zararlıdır.
Evet.
Keza bu yayında bunun için yapıyoruz efendim. E, bana şöyle bir hayal etmem için bir tablo çizer misiniz? Nasıl oluyor bu?
Akciğer filmi üzerinden söyleyeyim.
Lütfen.
Çünkü tomografide bunu fark etmek zaten çok daha kolay oluyor. Akciğer filminde akciğerin merkezi kısmında akciğerin içine giren damar yapıları var.
Evet, evet.
Büyük damar yapıları ağacın dalları gibi akciğerin içerisine doğru ilerleyip incelerek dağılıyor. Tüm akciğerimizi sarıyor o damar yapısı. Bronşları takip eden yapılar bunlar. Eğer çok sigara içmiş bir kişinin akciğer filmine bakıyorsak genellikle bu dallanan ağacın e, o ufacık dallarının çok daha belirgin hale geldiğini görüyoruz. Hava yolları çok kalınlaşıyor.
Büyümüş oluyor.
Evet. Filme baktığım zaman eğer o dallanmanın çok belirgin olduğunu görüyorsam hastaya sigara içiyor musunuz diye soruyoruz. Biz şimdi öğrencilerle birlikte bakıyoruz.
Anlıyor musunuz kaç yıl içtiğini bir filme baktığınızda? Mesela ben gelsem Meral Karadağ, evet. Hmm. Bak bak bak.
<laughs> Var mı öyle?
Öğrencilerle bazı, yani kaç yıl tahminini yapmak zor çünkü kişinin kendi faktörleri var bununla ilgili.
Hı. Tabii, kaç paket?
Evet, o kişiden kişiye onun etkileri çok değişebiliyor.
Hı.
Öğrencilerle bakarken mesela görüyorum. Diyorum ki bu hastamız mesela sigara içiyor olabilir, soralım bakalım diyorum.
Tamam.
Evet, nereden anladınız diyor. Diyorum ki iyi, iyi sigara içiyor olmanız lazım ki bu film bu hale gelmiş.
Ha.
Yani çok az sigara içen o kadar çok belli olmaz. Hasta mesela geliyor çok genç yaşlarında sigara içiyor. Filmimde bir şey var mı diyor. Ben de şimdilik normal diyorum. Hani şimdilik normal çünkü yıllar geçtikçe bunun etkisi çok daha belirgin oluyor.
Tabii.
Ee, bazen tomografilere baktığımızda da akciğerlerin üst taraflarında böyle pamuk atılmış gibi incecik beyaz gölgeler görmeye başlıyoruz.
Evet, evet. Var, evet.
Onlarda da mesela kalıcı hasar oluşmadan öncü olan şeyler bunlar. Öyle şeyler gördüğüm zaman hastaya diyorum ki sigarayı şimdi bırakırsanız bunlar normale dönecek. Eğer sigarayı bırakmazsanız bunlar kalıcı e, akciğer içinde boşluklar haline gelecek. Oradaki akciğer dokusu kaybolacak.
Sönüyor mu doku?
O doku oradan kayboluyor. Şimdi akciğer sünger gibi dedik ya, içinde küçük küçük boşluklar var.
Evet. Evet.
O kenardaki duvarlar bize lazım, boşluklar lazım değil. O duvarlar kaybolmaya başlıyor.
E?
Yoğun bir iltihap gelişiyor orada. Sigara içtiğimiz zaman orada oluşan zarara bağlı olarak orası o duvarları yıkmaya başlıyor ve duvarlar yıkıldığı zaman kocaman e, sütunları kesilmiş bir daire gibi e, bomboş ama depreme dayanıksız bir evimiz olmuş oluyor.
Peki hocam, o böyle ziftli görüntü doğru mu?
Evet.
Simsiyah, zift. Doğru mu?
O özellikle göğüs cerrahları onu daha iyi görüyorlar.
Tabii.
E, çünkü derin nefes çektikleri zaman karbon e, böyle siyah gölgeler yaratıyor akciğer üzerinde. Onu böyle akciğerin çeperinde çok rahat görüyorlar. Biz de bronkoskopi yapıyoruz. Mesela endoskopi olarak akciğerlere baktığımızda çok yoğun sigara içen kişilerde orada siyah lekelenmeler görüyoruz.
Biliyorum.
Ama esas olarak o daha akciğerin uzak kısımlarında yerleştiği için göğüs cerrahları daha net görüyorlar o görüntüyü.
Ama siz diyorsunuz ki sigarayı bırakmak mümkün.
Tabii.
Ee, bir takım ajanlarımız var, ilaçlarımız var.
Evet.
Belki terapi, akupunktur bunları bile deneyebilirler. Yeter ki bıraksınlar.
Deneyebilirler. Yeter ki bıraksınlar. Hiçbir şeyi yapmayın demiyorum. Mutlaka hangisi daha hoşlarına gidecekse, hangisinden fayda göreceklerini düşünüyorlarsa o yöntemle bırakabilirler. Çünkü bu işte sonuçta kararlı olan kişiye bir şekilde destek olmaya çalışıyoruz biz. Ee, kötü haber almak genellikle insanları motive ediyor bu anlamda ne yazık ki. Yani kötü bir habere gerek kalmadan bunu vakitlice hayatımızdan çıkarmakta fayda var.
Son olarak ilaçları soracağım. Özellikle hedefe yönelik tedaviler, immünoterapi e, artık günümüzde belirli gen mutasyonuna bakılarak hastalara akciğer kanserinde de veriliyor.
Evet. Evet.
E, müjdeleyeceğiniz, bakın şu da çıktı. Artık biz bunu da kuvvetli bir silah olarak kullanabiliyoruz akciğer kanserinde dediğiniz en son yenilikler neler?
Akciğer kanserlerinde bu immünoterapiler ya da akıllı ilaçlarla ilgili çalışmalar devam ediyor. Her zaman böyle her zaman geçtikçe yeni bir ilacın adını duyar hale geliyoruz.
Evet.
Çalışma düzeyinde olan e, bazı devam eden çalışmalara da buradan hastalar eklenebiliyor. Ee, özel burada ilaç ismi veremeyeceğim elbette ama e, Yeni ilaçlar var.
Tabii ki.
Hiç de ümitsiz olmamak e, gerekiyor diye düşünüyorum bu konuda.
Önce sigarayı bırakıyoruz, sonra tetkiklerimizi yaptırıyoruz ama ümitsiz olmuyoruz çünkü değerli hocam Sinem İliaz gibi çok kıymetli hocalarımız var. Bu işe gönül veren ve mücadelesini yapan, tedavi eden. Sinem hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Efendim bu bölümde sonuna geldik. Bir başka bölümde yeniden birlikte oluncaya dek hayata lütfen gülümseyerek bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.